Evet arkadaşlar, elimde bir ke- e, kemik görüyorsunuz. Bunun ne olduğu hakkında bir fikriniz vardır umarım. Evet. Yani sağlık dersinde diş işlerken konu ne ara bu kafaya geldi diyeceksiniz. Bak burada dişler var. Şimdi burada bir takım dişler var. Şu dişlerin görevi ne? Ne işe yarar bu dişler?
Çiğneme.
Çiğneme. Öğütme mi yapar, koparma mı yapar bunlar?
Çiğneme.
Şunlar diyorum bak şunlar.
Çiğneme hocam.
Bunlar öğütme yapar. Bunlar değirmen taşı gibi görev. Öğütücü diştir bunlar. Azı dişleri genellikle. Şu öndeki iki. Bunlar aparma ve koparma. Peki bu hayvanın beslenme tarzı hakkında fikriniz var mı? Etçil mi? Otçul mu? Et otçul mu? Etçil mi? Otçul mu? Et otçul mu? Evet bak şuraya bakınca otçul olduğunu düşündüm. Buraya bakınca etçil olduğunu düşündüm. İkisi de varsa hem et hem ot yiyen bir hayvan olabilir diye düşündüm. Evet, sıkı durun. Evet. Bu hayvan ne olabilir?
Eşek.
Kafa yapısı böyle düz. Eşek diyenler var.
Domuz.
Evet.
Domuz hocam.
Evet, koyun kafası bu kadar devasa olmaz arkadaşlar. Koyun kafası bak şöyle gelir, düzelir. Evet, bu kafanın bu kadar uzaması dinozor diyenler var. Evet arkadaşlar. Evet. Arkadaşım bu kafa domuz kafası. Yaban domuzunun kafası bu arkadaşlar. Evet. Yaban domuzunun gerçek kafası bu. Bu alın ekseni böyle uzun olan hayvanlar e, domuzgiller o gruptan olur sadece. Bir de şu omur kısmında bakın şurada e, kuyruk sokumuna kadar uzayan omurga var. Bu bölgenin dönme manevra kabiliyeti yok. Yani domuzların böyle bir davranışı var. Koştuğunda dönemezler arkadaşlar. Hatta şöyle derler. E, sizi domuz kovalarsa ya da karşı karşıya gelir üstünüze gelirse hemen bir ağacın arkasına saklanın. O geldiğinde şöyle düz geçer oradan. Geriye dönemez arkadaşım. Böyle bir durum var. Peki konumuz bu değil. Konumuz dişler. Dişlere tekrar geldim. Niye dişleri fırçalamalıyız olayına getireyim. Şimdi bunlar kalsiyum ağırlıklı. İçerisinde mineral var. Dişleri fırçalamazsak orada asit oluşur. O asit de bunları parçaladığı için arkadaşım diş sağlığımızı olumsuz etkiler. Siz siz olun, dişlerinizde en ufak bir çürüme vesaire bir açılma olursa doktora gidin, o kısmı doldursun. yedi yaşına kadar sizin dişleriniz süt dişiydi. yedi yaşında o dişleriniz döküldü birinci sınıfa başladığınızda. Sonra yeni ana dişleriniz oluştu ve ömür boyu sizin o dişleriniz devam edecek. yüz yaşına kadar o dişler orada olacak.
Hocam yüz yaşından sonra bir diş daha
Bu dişler yüz yaşından sonra bir sürprizim var, anlatacağım. yüz yaşına kadar o dişler orada olur. Ee, ola ki dişin biri kırıldı. Yerine yenisi gelir mi?
gelir.
Gelmez çocuğum. Artık o diş yok. Onun için dişlerinizi çok iyi koruyun. Sakın soda açmayın. Dişlerinize sakın bir şeyler kırmayın. Dişleriniz çok önemli. Diş sağlığınız önemli. Bir dişin yarısı çürüse öbür yarısını dolgu yapabiliyor diş, dişçiler. Ama e, çürüme başlar başlamaz giderseniz basit bir dolguyla o dişi kurtarabilirsiniz arkadaşlar. Buna da dikkat edin. Onun için aksatmayın. Yani bir diş deyip geçmeyin. O dişler yaş ilerledikçe hepsi azalacak ve bir dişin önemini o zaman anlayacaksınız arkadaşlar. Peki bir şey fark ettiniz mi? Dişin görünen kısmıyla görünmeyen kısmı.
Aynı buzdağı gibi değil mi? Evet, buzdağının bak dişin dışında birlik bir kısım var. Altta ikilik kısım var. Yani üçte ikisi aşağıda, üçte biri yukarıda. O zaman diş kökleri de çok önemli. Diş köklerinin temiz olması için arkadaşlar düzenli fırçalamanız lazım. Yani haftada bir fırçalarsanız orada diş taşı oluşur. Diş taşı dediğimiz o bakterilerin plaklarıdır, yuvalarıdır. Orayı çürütür. Diş eti zarar görürse tamiri daha da zor olur. Peki buradan neyi öğrendik? Ee, öğütücü dişler, koparıcı dişler. Eğer bu bir aslan kafatası olsaydı şu dişlerin yerinde de bunlardan olacaktı değil mi? Daha böyle yırtıcı. Öyle olur, evet. Yani şu dişler gibi e, büyük dişler olacaktı burada şunların yerine. Çünkü aslanlar et yer. Et yiyenlerde öğütücü değil koparıcı dişler gelişir. Ot yiyenlerde de azı dişler gelişir. Mesela kuzu olsaydı bu şunlardan oluşacaktı. Veya e, sadece ot yiyen bir canlı olsa bunlardan oluşacak. Mesela at kafası dedi ya. Attan farkı bu. Atın dişleri ot yiyendir arkadaşım. E, ama şuradaki dişler bunun artık e, et ve ot yiyen bir domuz olduğunu gösterir. Elimiz değmişken size biraz bunu anlatayım. Bak bu ağız boşluğu buraya kadar geldi. Şurada bir delik var, gördünüz mü? Evet. Bu delik ne işe yarıyor? Nereden geliyor ya da?
Yemek borusu.
E, hayır hayır bak. Hayvanın şurada neyi var? Burun delikleri var. Burun deliklerinden solunan hava nereye geliyor? Evet, buraya geliyor. Bak ağızla burun birleşiyor değil mi? Ağızla burun birleşiyor. Neden? Kulak, burun, boğaz uzmanları üçüne birden bakıyor. Sadece kulağa bakmıyor. Kulak, burun, boğaz. Üçünün de birleştiği nokta boğaz, yutak kısmı. Tam burada birleştiği için arkadaşlar üçüne birden bakıyor. Bakın ağızdan buradan gelir, burundan gelen de burada birleşir ve yutağa açılır. Şu elimi soktuğum yer neresi? Kuyruk mu dedik?
Beyin.
Evet. Evet, burası ne olabilir?
Beyin hocam.
Evet.
Yemek borusu hocam.
<laughs> Yemek. Bak yemek borusu yutaktan şu aşağı indi. Şu parmağımı soktuğum yer bu hayvanın beyni. Evet, burası ilk omurun olduğu atlas omuru diyoruz biz buna. Atlas omurunun bağlandığı yer ee, şurası beyni. Bakın kocaman hayvanın beyni şu kadar bir yer. Parmağımı sokuyorum, o kadar küçük bir yer.
Hocam içinde içinde beyin var.
Buradan sinir çıkar, omurilik dediğimiz sinir çıkar. Bak beyinden sinir çıkar, omurilik. on birinci sınıfta anlatacağız. Ee, kuyruk sokumuna kadar uzanan bir sinir var. Ee, sinir sistemi bundan oluşuyor arkadaşlar. Evet, burada bir kemik daha var. Bu kemik ne? Omurga kemiği, evet. Bak bu omur kemiğidir. Ortasından bir delik geçiyor. Oradan ne geçiyor sizce? Sinir geçiyor. İşte omurilik siniri bunun içinden geçiyor arkadaşlar. İnsanda bundan kaç tane var biliyor musunuz? Ense kökünden başlıyor, kuyruk sokumuna kadar Mersin plakası kadar var. otuz üç tane. otuz üç tane omur var arkadaşlar. Ee, şekline bakın. Düzensiz şekilli kemik diye anlatırız. Tuhaf bir şeydir. Yarı oynak eklemdir. Ee, bu omur e, muhtemelen keçi ya da koyun omuru. Bu hayvanda domuz kafası arkadaşlar. Evet.
otuz iki tane olabilir mi?
Ne?
otuz iki tane olabilir mi?
Ne?
O, o şey hocam.
otuz üç tane var. iki olmaz. otuz üç tane olur.
Hepsinin şekli farklı.
Evet. Düpdüz bir e, omurdur. Hepsi böyle iç içe bağlıdır. İşte bel fıtığı dediğimiz olay da bunların şu kemiğin kenarındaki kaslar zayıflayınca sinire buradan baskı yapar. Sinire baskı yaptığında da bel fıtığı oluşur arkadaşlar. Ya da boyun fıtığı oluşur. Fıtık dediğimiz bu e, omurun kenarlarındaki kısım bası oluşturur. Onun için de omurga sağlığınız için dik oturun. Dik oturun. Şu an farkında değilsiniz ama e, dik oturun. Herkes yayılmış böyle tuhaf. Yani kambur olursunuz bak. Omurga sağlığı için dik, dik oturun. Yazı yazarken bile belli bir diklikte olun arkadaşlar. Böyle tuhaf tuhaf durmayın. Bak boyun fıtığı olursunuz. Omurganız kötü olur. Evet arkadaşlar, durum bu. Sormak istediğiniz var mı? Yok, teşekkür ediyorum.
Kapatıyorum hocam.
Eyvallah.